Gençler selam. Ben Buğra Başkan. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptıydık? Çin ve Hindistan'a saldırmıştık. Önce Çin'e, sonra Hindistan'a. Yardıra yardıra eski usul Çin Seddi'nin üstünden atlarcasına düşmanın içine girdiydik. Daha sonra da Pakistan'ın üstünden de Hindistan'a girmiştik. İyi gidiyordu. Azıcık bir F P S sorunumuz vardı. Onu giderdik. Devam ediyoruz gençler. Hayırlısıyla Türkistan'ı kurtaracağız. Artık Hindistan'da da ne yapalım? Bu Hint dizilerinden nefret ediyorum. Gıcıklığına işgal ediyorum anasını satayım. Göstermeyin lan televizyonlarda. Hadi koçlarım. Şu şekilde orduları görebilirsiniz. Git, gittikleri yönleri gençler.
Yardıma ihtiyacım var. Tamamdır.
Koçlarım. Aslanlarım benim ya. Allah dur, uçakları düzenleyelim. Bir saniye gençler. Siz buraya varabiliyor musunuz? Hı. Siz burayı kontrol edin. Çok güzel. Burada uçak mı varmış? Bunlar herhalde. Bunlar buraya, burada uçamaz. Buraya alacağız. Yok ben sana diyorum he. Tamam oldu. Tamam sen koruma amacıyla burada uç. Okey. Ondan bir zarar gelmez. Tamam. Güzel. Burayı hallettik. Burada merkez buraya yardırmış da biz burayı geçmedik mi ya? Babali biz orayı geçtik ya. Siz ne yapıyorsunuz? Tamam sen her yere uçarsın zaten. Sen buraya uç. Babali sen buraya git. Ufaktan ufaktan. Sizi şuraya alalım. Buradaki arkadaşları da şuraya alalım. Yerleri atomlamayın la benden habersiz. Yukarıdaki işaretlemeler de tamam mı? Tamam güzel. Çok güzel. on numara beş yıldızlık bombardıman yapıyoruz. Siz de şuraya gelin baboliler. Geliyorsunuz mu lan? Heh, aferin size de. Siz de burayı bombalayın gençler. Sen buraya gelebilirsin. Senin boyun yeter ya. Sen buraya gel. Ha. Bu gelemedi. Biraz yavaş geliyor gençler. Bakalım da bir. Hadi.
Oho, bizim amma uçağımız varmış ya. Ya ben nereye sıkıştıracağım, tıkıştıracağım bu kadar uçağı? Gençler niye bu kadar çok uçak getiriyorsunuz? Bunu da şuraya çekelim. Bak burada bir havalimanı var. Anda geliyorlar. Yavaş yavaş geliyor arkadaşlar biraz. Bunlara bak. Bidik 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 bidik. Bir de şimdilik buraya uçun da. Burada aksiyon yapıyorlar bize çünkü. Bir dakika ya. Hayır, ben sizi buraya uçuracağım. Tamam. Donanmalık bir şeyimiz yok zaten.
Tamamdır.
Evet gençler. Hadi gazanız mübarek ola.
Anlaşıldı. Tamamdır. Anlaşıldı.
Aha! Aha! Oha! Çin beyaz bayrak attı gençler. Savaşmıyorum ya, lanet olsun falan mı dedi. Ne yapıyor bunlar? Bu nedir arkadaş ya?
Tamamdır.
Olmaz ki böyle ya. Ben ne güzel aksiyon yaşıyordum burada. Aa, ayıp denen bir şey var ama ya. Gel bakayım. Paşam sen harik, harika işler yapıyorsun. Sen bir koş. Paşa be. Böyle bir bakalım. Fabrika fazlalığımız varmış. Ya bütün Çin'in fabrikaları geldi anasını satayım. Huriri. Neler neler üretirim ben bununla. O kadar çok üretim var ki artık üretim şeyi çok zor aşağı iniyor. Buna bak. Tankımızın sayısına bak. Oo, altı ay tankı üretiyoruz gençler. Çukul yok. Yıl iki bin yirmi üç. Dünyanın anasını ağlatıyoruz oğlum. Ne üreteceğim ben? Üretecek bir şey de yok. Neyse tank üretelim. Tank iyidir. Ey maşallah.
Biraz da T yüz elli beş Fırtına üretelim bari. Aha, bunu üretecek şey kalmadı. Bunu kapat. Devam ediyoruz. Uçaklarımızı da ayarladım. Çin kaçtı. Biz de bütün gücümüzle Çin'in içinden Hindistan'a doğru yürüyoruz anasını satayım. Haydi koçlarım.
Evet.
Haydi aslanlarım. Yara yara gidiyoruz anasını satayım. İlerliyorsunuz değil mi? Aferin. Ben atmadım. Ben de atabilirim ama atmadım yani. Aa, atabilirim. Atayım mı? Ya ben atacağım. Al, ben de attım. Hadi eğlenelim. Atom manyağı olun lan. Al. <laughs> Beğendiniz mi? Eğleniyor muyuz Hindistan? Al. Bunu da yersin. Bunu da amcamın oğlu için atıyorum. O da kaynıma gelsin. Alakayız.
Haydi.
Oğlum yenilin işte lan. O kadar koydum zaten. Bittiniz siz. Tırışka tırışka işler yapmanın alemi yok. Anam neler neler yapmış bunlar.
Tamamdır.
Paşam. Ha. Cüm emri. Paşam. Hadi göreyim seni paşam. Bunlar burada kendi kendilerine aksiyon yapıyorlar. Ha, bak Hint askeri kaçıyor şimdi. <laughs> Sarıklı cübbeli falan. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Anlaşıldı. Tamamdır.
Burayı da alın.
İntikal vakti. Anlaşıldı.
Burayı da alın. Türk askerinin vurduğu yerde gül biter oğlum.
Evet.
Al bunu yersin.
Buradan gidiyoruz.
Ee kim kaldı geriye? Oğlum oraya niye atıyorsunuz?
Tamamdır.
Oranın günahı ne?
Ha, Hong Kong'la burası kaldı. Tamam canım, bunları da al. Hadi bakayım. Aha, bitti. Hurray! Kazandık gençler. Savaş bitti. Dur şimdi. Evet, Pakistan. Sevgili Müslüman müttefiklerimiz. Ya şimdi bu adamlara toprak vermezsek olmaz. Vereceğiz mecbur. Evet, Çin nerede? Makao'yu bir al abi. Küçük devlet zaten. Algeria. Pakistan nerede ya? Pakistan biraz daha toprak ver. Yok, bu kadar yeter. Daha vermiyorum lan sana bak. Bak, tamam. Hindistan'da bir tek Take All States çıkıyor. Tabii Hindistan şeye çıkıyor. Pakistan çıkıyor. Bize çıkar mı bir şeyler acaba? Hindistan'ın da üst taraflarında bir cacık yok da buralar çok kıymetli. Buraları biz alalım gençler. Buraları kendime alıyorum. Ver bakayım. Tamam. Sen puppet ol. Yeter sana bu kadarcık toprak. Ve Çin. Evet, Satellite East Türkistan. Tamam. Doğu Türkistan'ı serbest bırakıyoruz gençler. Şimdi ona biraz toprak verelim. Tibet'i Mibet'i de ona verelim ya. Burada dev gibi bir devlet yaratıyorum. Çok büyük oldular. <laughs> Bu kadar da Türk yaşamıyor da. Neyse salla ya, bir şey olmaz. Savaşı ben kazanmadım mı kardeşim? İstediğim gibi bölerim toprakları. Hı. Oldu vallahi Doğu Türkistan. Ay veremiyoruz. Çok oldu. Biraz pas diyelim o zaman. Tamamdır. Hı. Böyle güzel oldu. Tamam, yeter bu kadar. Moğolistan sana vermiyorum bir şey Moğolistan. Sen benim işime yaramadın savaşta. Seni bir de korumak zorunda kaldım ben. Yok, bu olmadı.
Orası benim yavrum. Satellite Manchuria desem. Hmm, Manchuria diye bir devlete bölebiliyormuşuz. Verelim anasını satayım. Ben çok toprak almak istemiyorum gençler. Zaten canavar gibi bir şey oldum anasını satayım. Daha toprak alıp ne yapacağım? Buralarda Manchuria'ya verelim. Tamam. Nerede Çin? Al sana puppet Çin. <laughs> Ve bu kadar gençler. Peace Conference is over. Böyle bir yendik ya anasını satayım herifleri. Hurray! Bakalım nasıl gözüküyor. Evet. State of China. Manchurian State. Turkish Raj oldu gençler bunlar. Adamlar bizim puppet ya. Şurayı kendim aldım. Şurayı da kendim aldım. Çin'den toprak almadım ama tabii Manchurian State, East Turkestan, State of China bunların hepsi aslında puppet düzeyinde. Bence East Turkestan, evet East Turkestan da bizim puppet'ımız. Gördüğünüz gibi. Aslında şu zaten her şeyi gösteriyor. <laughs> Evet gençlik, şimdi buradaki savaşımızı da bitirdik. Ben bu ordulara bir çeki düzen veririm. Ancak bundan sonra yorum bırakmanızı istiyorum. Artık pek bir yer kalmadı gidilecek yani. Hani Afrika'da bir bölüm oyalansak, şuraları falan aldırsak bunlara. Geriye bir tek bunlar kalıyor. Deniz aşırı gideceğiz anasını satayım. Ben giderim. Bana sıkıntı değil. Ancak buna siz karar vereceksiniz. Yorum bıraktığınızda her zamanki gibi başkanım kalp at, başkanım selam, başkan şöyle oldu, böyle oldu vesaire. Yanına bir de ek olarak yazın. Başkan seri burada bitsin ya da başkan Amerika'ya devam et diye. Bekliyorum. Like'ı da atarsınız. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.